Bu videomuzda internet olmadan Windows on biri yerel hesap ile nasıl kuracağımızı göreceğiz. Windows on bir ilk kurulum yaptığınızda zorunlu olarak sizden internet erişimi istemektedir. Eğer bilgisayarınız ilk kurulumda Wi-Fi driver'ını tanımadıysa ya da internet erişiminiz yoksa bu ekranı bypass edebilirsiniz. Bunun için klavyeden Shift artı F on tuşuna basıyoruz. Eğer klavyenizde F N tuşu varsa birlikte basın. Ekranda gördüğünüz bypass komutunu yazarak Enter'a basıyoruz. Videoyu burada duraklatarak ekrana bakarak yazabilirsiniz. Enter'a bastığınızda bilgisayarınız otomatik olarak yeniden başlatılacaktır. Ardından bilgisayarınız yeniden başladığında sağ alttaki internet bağlantım yok seçeneğine tıklıyoruz. Sınırlı kuruluma devam et diyoruz. Ardından bu alana istediğimiz bilgisayar ismini yazarak internetsiz yerel hesapla Windows on bir kurulumunu tamamlayabilirsiniz. Video faydalı olduysa beğenebilir, kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.